Şimdi hatırlatıyorsun bana. Neredeydin bu zamana kadar? Bu Kur'an'ı hayattayken bize niye anlatmadın? Bana çıksın birisi söylesin. Sevgili Peygamberimiz inen bir tek ayeti gidip de ölülere anlattı mı? Gidip de mezardakilere mi anlattı? O topluluğun insanlarına anlattı ve Kur'an'a göre bir topluluk, bir medeniyet meydana getirdi. Onun için söylüyorum, ölmeden önce Kur'an ile buluşun, Kur'an ile tanışın, Kur'an ile konuşun, Kur'an ile yaşayın. Ölürken de uğrunda ömrünü verdiğiniz şu Kur'an'ı okuyabiliyorsanız okuyarak, okuyamıyorsanız okuyanın sesini dinleyerek ayrılmak elbette ki güzeldir. Mesela dikkat edin. Ya hangi birini, bu dertli olmak çok kötü bir şey ya. Dertli söylegen olur, oradan oraya, oradan oraya atlar. Şimdi diyor ki ölülerinize Yasin'i anlatın. Ölmek üzere olana Yasin'i anlatın, okuyun, kıraat edin. Niye? Niye Yasin de başka değil? Yasin suresinin ikinci sayfasında ne var? Birincide de var, var, var da bir hepsini anlatamam. Orada Allah'ın yolunda yaşayan bir adam var. Ha bu hanımlara da dinleteyim onu. Çocuklarınızı öyle yetiştirin. Düdüklü tencere, yüksek katlı pencere, dumansız bacak, kaynanansız koca arayan kız yetiştirmek için değil. Allah'a adanmış, Allah'a kurban olmuş Haticeler yetiştirin. Anneler, çektiğiniz sancılara üzülüyorum. Fatımalara, Haticelere, Meryemlere, Hannelere, Musa'yı, İsa'yı doğuracak annelere ihtiyaç var. Bu Kur'an-ı Kerim'i diyor ölmek üzere olana anlatın. Yasin suresinin ikinci sayfasında uzun bir olay var. Bak bilen var mı? Kaç kişi biliyor? Bu ümmeti Muhammed nasıl sürünmesin? İman ettiği kitabı tanımıyor. yetmiş yaşındaki dedem atılan golün ofsayt mi yoksa nizami gol mü olduğunu biliyor. altmış yetmiş yaşındaki adam, hatta beş yaşındaki çocuk, hocam diyor ben baktım diyor, izledim diyor, en az beş santimlik ofsayt vardı. Ya o beş yaşında altı yaşındaki çocuk beş santimlik ofsaytı biliyor. Ama Kur'an'ı yetmiş yaşındaki dedem bilmiyor. Bileceksiniz. Orada öldürülen, ölen bir Müslüman var. Ölen bir Müslüman var. Ey Müslümanlar, siz de ölürken ha bu Yasin'in ikinci sayfasını okusunlar size. Bak buna bir şey yok. Ne oldu? Ölüyor, öldürüyorlar onu. Müslümanın ölümünü anlatıyor Yasin suresinin ikinci sayfasında. Müslümanın ölümünü anlatıyor. Ölürken ne diyor Müslüman?
Şimdi kurtuldum.
He. Önemli değil ismi. Uzun konu girersek uzar. Ölürken o adam ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Kale ya leyte kavmi ya'lemun. Az önce okudular. Ölürken Müslüman şöyle söyler.
Ya hocam diye çağırdım babamı, imamı diyor, çağırdım imamı, babam ölürken, anam ölürken, teyzem ölürken Yasin okudum ona. Güle güle gitti. Yüzünden nurlar akaydı. Öyle kandırıyorlar kendilerini. Kalp hastasından ölenlerin genelde yüzleri siyah olur, vücutları siyah olur. Hastalıkların ve ölümün çeşitlerine göre insanın bedeninde değişiklikler olur. Öyle aldanıyor, öyle zannediyor. Hoca geliyor Kur'an-ı Kerim'i yüksek yerden indiriyorlar aşağı. Hoca gitti mi gene kaldırıyorlar onu oraya. Bir daha dedem öldüğü zaman indirecek onu oraya. Onu indiriyor o zaman aşağıya. Okudu, zannetti ki kurtuldu. Kandırıyoruz. Bu Kur'an-ı Kerim uyuşturucu kitabı haline döndürüldü. Ondan uyuşturuyor, ondan bastırıyor kendini. Halbuki okuyacaksın onu her zaman. İlaç gibi her zaman kullanacaksın. Orada ölürken Müslümana diyor bu olayı anlat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölülerinize, ölmek üzere olanlarınıza Yasin'i anlatın dedi. Diyor ki Müslüman ölürken kâle yâ leyte kavmi yâlemun. Hiç kimse ölülerine ağlamasın. Müslüman ölenlere ağlamayın. Geçenlerde söyledim. Ben iman ediyorum ki bu Müslümanın dünyada yaşayacağı en büyük lezzet, bu dünyada yaşayacağınız en büyük mutluluk ölüm anındaki Rabbe yürüyüştür. Cennete baka baka hakikate yürümektir. O ne muhteşem bir ayrılıştır. O ne muhteşem bir buluşmadır. Kâle yâ leyte kavmi yâlemun. Mümin ölürken der ki arkamdakiler bir bilselerdi. Neyi bilselerdi? Bima gafara li Rabbi ve cealeni minel mükremin. Allah kendi yolunda olanlara ölürken neler ikram ettiğini, öbür dünyaya gidenlere Allah'ın neler verdiğini bir görselerdi. Sizin ağladıklarınız size ağlıyor. Niye ağlıyorsun diyor bana. Ben nereye gittiğimi, nelerle karşılaştığımı biliyor musunuz? Yine Yasin suresinin ilk sayfasında şöyle bir ayet var. Birinci sayfanın sonunda. Bismillahirrahmanirrahim. İnna nehnu, muhakkak ki biz nuhyil mevta, hayatı ve ölümü yaratırız. Veyahut da ölüden hayatı yaratırız. Burasının üzerinde biraz duracağım. Ve nektubu, yazarım diyor Allah. Bu Kur'an'ın bir ismi de mektuptur. Ve nektubu. Mektup. Askerden eskiden mektup geldiği zaman anacıklarımız okuma yazma bilmezlerdi. Çağırırlardı birini, otururdular dizinin dibine. Ha bu yavrumun mektubunu oku bak dedelerimin yüzleri gülüyor. Heyecanla o mektubu okurlardı. Ve ona göre duygulanırlardı. Bu da Allah'ın meramını anlattığı mektuptur. Ey Müslümanlar, altı bin iki yüz otuz altı mesaj var. Açıp okudunuz mu?
Cep telefonunuza gelen mesajı büyük bir merakla nedir ne değildir diye sorduğunuz şu kitapta altı bin iki yüz otuz altı ya da altı bin altı yüz altmış altı mesaj duruyor, açılmamış. Ve nektubu yazarım, mektubumda yazarım. Ma kaddemu. Ey Müslümanlar, şu elleriniz ile yaptıklarınız yazılacak. Kendiniz yaptığınız, kendiniz. Ve nektubu ma kaddemu, elinizle getirdiğiniz. Başka ne yazılacak? Siz söyleyin. İman ettiğiniz kitaptan bahsediyorum. Başka yerde soru sormuyorum. Niye oradan sadece Allah'a şükür üç beş tane delikanlı. Hocaların peşine takılanların sözü bu. Bir şey daha değil mi size hanımlar? El oyasından, televizyondaki dizilerden, yemeklerden, kebaplardan soru gelmeyecek. Zümer suresi kırk dört ya da kırk üçüncü ayet. Zümer suresinde diyor ki Allah, huzuruma geldiğiniz zaman size sorular bu kitaptan gelecek. Ya vallahi bu kitaptan hesaba soracağım diyor. Bilmiyoruz. Bilseydin. Bileseydin. Bilinmeyecek bir şey göndermedi Allah. Bak Yasin Yasin ya. Ve nektubu yazarım ma kaddemu, elinizle getirdiğiniz sonrasını diyemiyoruz. Sizde suç yok. Sizi bu hale getirenlerden hakkınızı isteyeceksiniz. Bu milleti camilerde, kürsülerde, şurada burada uyutanlardan hakkınızı isteyeceksiniz. Ama siz de hiç kusursuz değilsiniz. Hakkınızı isteyin. Ve atharahum, ve gerideki eserleriniz size ulaşacak. Ve nektubu, elinize götürdüğünüz ma kaddemu ve atharahum ve gerideki eserler. Bugün kısacık üzerinde orada durayım. Geride bıraktığınız eserler size gelecek. İslam'a göre اِذَا مَاتَ الْاِنْسَانُ انْقَطَعَ عَمَلُهُ, insan öldü mü amel defteri kapanır. İlla ancak min selatin, şu üç şeyi yapan öldükten sonra da yaşar. Müslümanlar ölmez, yaşarlar. Öldükten sonra da yaşar. Kimdir o? Bir tanesini söyleyeceğim. Ev veledin salihin yed'u lehu. Kim anne ve baba olarak gerek kendi çocuğu veya komşusunun çocuğu, kim salih bir evlat yetiştirirse, kim salih bir evlat yetiştirirse, o anne ve baba ölse de o salih evlat işlediği bütün güzelliklerden dolayı kendisi kazandığı gibi onu yetiştirenlere de kazandırır.
Kim üniversiteyi bitiren bir çocuk, kim bir doktor annesi olursa, kim bir profesör babası olursa demiyor. Kim adam gibi bir adam yetiştirirse. Özellikle kadınlara söylüyorum. Muazzez Peygamberimiz çok ilginçtir. Bu konuda buyurdu ki, üç tane kız çocuğu yetiştiren anne, üç tane kız çocuğu yetiştiren anne parmaklarını gösterdi. Kıyamet gününde böyle yan yana olacağız. Allah Allah, yan yana, yan yana. Üç tane çocuk doğurursa demiyor. Yetiştirirse. Hatta bir hadis-i şeriflerinde cennet annelerin ayakları altındadır. Çünkü toplumu evirecek, çevirecek, eğitecek, yetiştirecek, inşa edecek kadınlardır. Ah kadınlara, ah kadınlara. Sizi yerinizden ettikleri için dünya bozuldu. Kadın asil yerini terk ettiği için kadim kadın olmaktan koptu. Modern kadın olmaya başladı. Dünya çürümeye durdu. Eserleriniz size yazılacak. Şimdi müminler, Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili onlarca ayet var. Necm suresi otuz dokuz. Bilesiniz ki insan için kendi çalışması olacaktır. İnfitar suresi her insan ilerisi için ne hazırladığını bulacaktır. yetmiş beşinci sure on üç ayet. O gün insana yapıp önden gönderdiği, bir, Yasin'le bağlantılı. Yapıp önden götürdüğünüz ve yapmayıp geride bıraktığınız şeyler size ulaşacak. Yine bu süre bir başka ayet-i kerimede insan kendisi yaptığı, yapmakla mükellef olup yapmadıklarından sorumlu olacak. Müslümanlar, hepimiz gidiyoruz. Biz ölüp ayrılıp gittikten sonra hiç düşündünüz mü çoluk çocuğumuz bizim hangi amelimiz olacak? Bir çocuk babasının nesidir biliyor musunuz? Çocuklarımız bizim neyimizdir anneler? Efendim, eseriniz ve amelinizdir. Çocuklarınız sizin amelinizdir. Öyle bir yetiştireceksin, öyle bir eğiteceksin ki senden sonra senin defterin kapanmayacak. Bak o zaman okunan Kur'anlar, o zaman okunan Yasinler, o zaman yapılan dualar, bütün güzellikler sana yazılır. Peygamberimizin bir hadisi şerifi var. Anne ve baba diyor hesap gününde mahşere çıkarılır. Bakar ki derecesi sürekli yükseliyor. Derecesi sürekli yükseliyor. Allah'ım der, bu benim amel kitabımda yoktu. Amel kitabı önünde. Burada yoktu bu. Ben böyle bir şey yapmadım. Ne oluyor? Cehennemimdeki azabım azalıyor. Cennetteki derecem yükseliyor. Ne oluyor? Ne diyor ona Allah?
Ne diyor?
Geride bıraktığın eser.
Ey anne, ey baba, getirdiğin defterde yok ama, getirdiğin defterde yok ama geride bıraktığın defterinde var. Nedir o? O senin evladın var ya, o senin yetiştirdiğin, öz kanınızdan olmayabilir, kolu komşunun çocuğu da olabilir. Kur'an ile buluşturduğun, namaz ile tanıştırdığın, hakikat ile konuşturduğun, yetiştirdiğin var ya, e, o namaz kılıyor, ona da yazdım, sana da yazdım. O Kur'an okuyor, ona da yazdım, sana da yazdım. O camiye gidiyor, ona da yazdım, sana da yazdım. Böyle bir evlat var mı? Gurur duyacağınız evlatlar bunlardır. Bunu yetiştirmek, bunu kazanmak, bunu topluluğa kazandırmak zorundayız. Evet, herkes eliyle götürdüğü, elleriyle geride bıraktığını bulacak. Şimdi soruyorum size. Herkes kendi ellerine baksın. Herkes kendi ellerini seyretsin. Zira elleriniz sizin aynanızdır. Ellerinize bir bakın, amellerinizi bir görün. Basit bir örnek vereyim. Bakın, bunları konuşmak zorundayız. Çocuklarınızı diyorum yetiştirin, siz öldükten sonra onlar sizin ameliniz olsun. Sabah beşte, altıda, yedide okula giden öğrenciler var değil mi? Var. Sabah beşte, altıda anneler kalkıyor, kahvaltısını hazırlıyor, dolmuşa bindiriyor, okula gönderiyor. Doğru mu? Bir sene içerisinde anneciğim, bir sene içerisinde sabahleyin çocuğunu okula kaldıramadığın kaç defa var? En çok ne kadar olur? Üç defa olur. Bir sene boyunca sabahleyin çocuğunu okula kaldırıp hazırlayamayan anne baba en çok üç defa olur. Doğru mu? Müslüman annem, Müslüman babam, öldükten sonra eserin olacak dediğin evladını üç yüz altmış beş günde kaç defa sabah namazına kaldırdın? Hocam nasıl kaldırayım? Kıyamayırım ona. La kıyıyorsun, okula gönderiyor ya, bir de okuldakiler kıyıyor ona. Sen vermezsen çocuğuna okul verir mi? Kaldırmadınız, hazırlamadınız. Öyle bir derdimiz yok, öyle bir sorunumuz yok. Sen çocuğunu, evladını kaldırmazsan, çağırdığınız hoca sizi mezardan kaldırıp nasıl cennete yollayacak? kırk tane hafız, kırk gün kırk gece Kur'an okusa, kırk tane hafız, kırk asır Kur'an okusa, sizin yetiştirdiğiniz evladın, Kur'an'ı yaşayan evladın sebebiyle yazılanı size yazdıramaz. Kendiniz onu yapacaksınız. Kendiniz bu mücadeleyi verecek, kendi ellerinizle bu mücadelenin içinde olacaksınız. Eserlerinizi, nesillerinizi sizler inşa edeceksiniz. Sonuç olarak birkaç ayetle bitiriyorum. Bakara suresi yüz otuz bir.
Rabbi İbrahim Aleyhisselam'a teslim ol dediğinde teslim oldu. Şu ayetlere bakın. Bakın Kur'an ne diyor? Biz ne yapıyoruz? Yapmanızdan da vazgeçtim. İtiraf edin. İtiraf edin bizim Kur'an'dan olan kopukluğumuzu. Çarşambada bunları konuşmak zorunda değil. Hepinize tebrik ederim. Teşekkür ederim. Onu da söyleyeyim. Ha bu ne diyorlar? Bir mevlidimiz vardı, bir yedimiz vardı, bir yetmiş ikimiz vardı. Onu da kaldıracak diyebilirdiniz. Kaldırın demiyorum. İçini doldurun. Kaldırın demiyorum. İçini doldurun. Bak şimdi ne dedi hadisi şerifte? Kendi nesilleriyle yaptıkları size gelecek. İbrahim Aleyhisselam'dan bahsediyor. Bakara yüz otuz ikiye geçtim. İbrahim Aleyhisselam'a Allahu Teala bana teslim ol dedi ya. O da oğullarına dedi ki ey yavrularım, ey yavrularım Allah'a teslim olun. Allah'ın kulu olarak ona teslimiyet içinde olun. Yakup da oğullarım Allah'ın dinini sizi seçti. Siz de Allah'a teslim olarak can verin. İbrahim oğluna, o da oğluna diyor ki ey yavrularım Allah'ın seçtiği dine teslim olun. Hakka tukatihi, hakkıyla Allah'a teslim olun. Sonra ne oluyor? İbrahim Aleyhisselam'ın ölüm zamanı geliyor. Çocuklarına vasiyeti nedir? İbrahim Aleyhisselam'ın bütün peygamberlerin şahsında oğluna, çocuklarına vasiyeti nedir? Böyle bir vasiyetiniz var mı? Böyle bir planınız var mı? Böyle bir arzunuz var mı? Son nefesinizde bunu diyebilecek misiniz? Böyle bir heyecanınız var mı? Bakalım ne dedi İbrahim Aleyhisselam. Bakara yüz otuz üç. Yoksa Yakup Aleyhisselam can verirken sizler yanında mıydınız? O oğullarına son nasihatini, son tavsiyesini şöyle yaptı. Ey yavrularım, benden sonra kime kulluk edeceksiniz? Anne, ömür boyu sancılandığınız yavrularınız ve çocuklarınız üzerinde ben bugün bu dünyadan ayrılırken yavrularım, ben Allah'a gidiyorum, size vasiyetimdir, Allah'tan ayrılmayın. Bu size son sözümdür. Aman ha, gözüm üzerinizde. Yakup Aleyhisselam'ın çocuğuna söylediği gibi sakın ola ha, hakikatten ayrılma, Allah'a teslim ol yavrum. Nasihat devam ediyor. Onlar da dediler ki senin Allah'ına, ataların İbrahim, İsmail, İshak'ın Allah'ına, tek olan Allah'a çağırdın bizi. Babacığım sana söz, tek olan Allah'a kulluk edeceğiz. Gözün geride kalmasın. Vasiyet etti. Bugünkü vasiyetlerimizde neler var? Neler yok, neler yok. Bundan başka her şey var. Son olarak, çoğunuz gittiniz, duydunuz. Hacer annemizi biliyor musunuz? Hacer anneyi duymaya yok. Dul bir kadın. Hatta şey, cariye bir kadın. Mısırlı bir cariye kadın.
Hacer denince aklınıza ne geldi?
Hacer-ül Esved.
Hiç alakası yok. Hacer ile Hacer-ül Esved'in hiçbir alakası yok.
Zemzem.
Safa, evet. Safa ile Merve arasındaki say. Sürekli hareket eden demek. Giden var ha burada, gitmediniz mi? Anlatmadılar mı sizi? Hacer denince say aklımıza gelir. Say. Yani haccın ve umrenin vecibelerinden birisi. Bununla bitireceğim. Bakın, siz bir salih evlat yetiştirirseniz ne olur bir bakın. Biliyorsunuz Safa ile Merve arasında yedi defa yürüyüş yapılır. Bunu kim yaptı, kim başlattı ilk olarak? Durun bakayım. Hanımlar, Safa ile Merve arasında yedi defa yürümeye say denir. Ve bunu milyonlarca erkekler de yapıyor. Eğer bunu yapmazsanız umreniz ve haccınız olmaz. İlk olarak Safa ile Merve arasındaki bu ibadeti kim başlattı? Hanımlar, Hacer annemiz, bu hanım kardeşimi unutmasınlar, ona bir kitap hediye edeceğim.
Hacer, Hacer annemiz.
Bir şekilde Hakan'a ulaşın, Hakan benden alsın. Hepiniz bileceksiniz. İlk olarak bu yürüyüşü Hacer annemiz başlattı. Hani kadının peşinden gidilmezdi. Hani kadının sözü dinlenmezdi. Hani kadın bilmem şeytan da haşa. Dört bin senedir bütün erkekler Hacer'in yürüdüğü yolu yürüyorlar. İlk olarak o güzelliği kim başlattı? Hacer annemiz. Hacer annemizin yürüyüşü devam ediyor. Kıyamete kadar yürüyeceğiz ve bu ibadet oldu. Ey Müslümanlar! Hacer annemizin o başlattığı yürüyüş kıyamete kadar devam edecek. Peki bu yürüyenlerin kazandığı sevaptan Hacer'e bir şey yazılıyor mu?
Yazılıyor.
Yazılıyor mu?
Eser geride.
Bütün Müslümanlar oradaki yürüyüşlerinden dolayı sevap kazandığı gibi o güzelliği başlatan Hacer annemize de yazılıyor, yazılmaya devam edecek. İşte sizin kızınız Hacer olacak. Sizin oğlunuz İsmail olacak. Sizin babanız İbrahim olacak ve işte o zaman hiç unutulmayacak. Sizden sonra da o yürüyüş devam edecek ve size yazılmaya devam edecek. Hoca geldi Yasin okudu, yedisi yetmişi oldu olmadı. Ben niye geriye dönüp bakayım? İşimi önümden almış gitmişim zaten. Allah hepimize böyle bir akıbet nasip eylesin. Allah hepimizin çocuklarını Hacer gibi eylesin. İsmailler gibi, İbrahimler gibi eylesin. Dinlediniz, katlandınız. Duamızda toparlayalım. Rabbimin rahmeti ve mağfireti üzerimize olsun inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve Sahbihi ecmein. Allah'ım Yasin okudu, İhlas-ı Şerifler okundu. Rabbim sana yalvarıyorum. Allah adına Rabbim senin rızan için yalvarıyorum. Gerçekten bu Kur'an-ı Kerim'i Peygamberimizin ve sahabelerin okuduğu gibi okumayı nasip eyle. Onlar okuduğunu anlıyor ve gereğini yapıyorlardı. Bize de böyle bir okuyuş lütfeyle. Elinde, evinde ve dilinde Kur'an'ı bulunduran ama Kur'an'ın mesajlarını alıp okumayan, Kur'an'ın mesajını alıp yaşamayan eyleme bizi ya Rabbi. İman ettiğimiz Kur'an'a göre yaşamayı, şeytanın, tağutların, firavunların, beşeri ideolojilerin ve düzenin şerrinden korunup emrettiğin Kur'an'a göre yaşamayı nasip eyle. Allah'ım her bir ayeti yeniden indir yüreğimize. Her bir ayeti yeniden indir dünyamıza. Rabbim Yasin suresinde de buyurduğun gibi ve ayetul lehumul ardul meytetu ehyeyna. Yağmur tarlaya, bağa, bahçeye indiğinde nasıl ki orası canlanıyorsa bu ayetleri de bize indir. Yağmur gibi yağdır. Ölü toprak yeşerdiği gibi ölmüş dünyamızı, ölmüş akıllarımızı ve eylemlerimizi dirilt ya Rabbi. Ey Rabbim, yağmurun toprağa hayat verdiği misalindeki gibi bu Kur'an'da bize hayat versin ya Rabbi. Bizi yeniden yeşertsin. Amellerimizi güzelleştirsin. Ey Rabbim, ya Rabbim, suyun ağaçta çiçeğe durduğu gibi mısır tanesinin bir tavukta